Peki tam olarak kimler girmeli? Yani hedef kitle e, kimlerden oluşuyor?
Şöyle, eğer Japonya'da bir lisans programı düşünüyorsanız ya da iki yıllık bir üniversite, hatta mesleki eğitim kurumu, yani bu tür yerlere girmek isteyen yabancı öğrenciler için tasarlanmış bir sınav bu. Hem Japonca seviyenizi hem de akademik altyapınızı ölçüyor.
Peki sınavın zamanlaması ve yerleri. Bu da önemli bir konu sanırım.
Evet evet, çok önemli. E J yılda iki defa yapılıyor. Biri Haziran'da, diğeri Kasım'da. Japonya içinde on altı şehirde sınav merkezi var. Japonya dışında da Hindistan, Endonezya, Güney Kore, Tayland gibi on dört ülkede toplam on yedi şehirde düzenleniyor.
Liste epey kabarık ama benim dikkatimi çeken bir şey oldu şimdi siz söyleyince. Türkiye listede yok galiba.
Maalesef evet. Türkiye'de henüz bir E J sınav merkezi yok.
Bu durumda Türkiye'den başvuracaklar için ne anlama geliyor bu? Biraz açar mısınız?
Tabii. Bu şu demek, Türkiye'den sınava girmek isteyen bir adayın ya Japonya'ya gitmesi gerekiyor ya da sınavın yapıldığı başka bir ülkeye, mesela Güney Kore'ye veya listedeki başka bir ülkeye. Bu da tabii ek planlama gerektiriyor.